Merhaba arkadaşlar. Orijinal Yayınları iki bin yirmi iki baskısının kare test sekiz ve dokuzunu birlikte çözmeye çalışacağım. Şimdi birinci sorumuz ne diyor? Bir kenar uzunluğu on iki santim olan kare biçimindeki kağıt şekil birdeki gibi tam ortasından katlanmış, ardından tam ortasından şekil ikideki gibi tekrar katlanmıştır. Katlamalar sonucu oluşan şekil üç K L boyunca kesilip kağıt açılmıştır. Son durumda oluşan parçalardan en büyük olanının çevresi başlangıçtaki ka-, kağıdın çevresinden sekiz santim fazla olduğuna göre K L nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi, e, bu buraya katlandı, sonra buraya katlandı. Bu şekilde olduğuna göre biz şunu bileceğiz ve burada da dikkat edin K L boyunca kesilmiş. Yani burada bakın şu şekilde kesildiğini düşünürseniz buradan da buraya gelmiş olacak çünkü üstüne katlanmış oldu. Aynı işlemi buradan düşünün. Bakın şu şekilde geldiğini düşünün. Buradan buraya, buradan da aynı şekilde geldi. Bu şekilde katlandı. Tamamen açıldığında bu hale gelmiş olacak. Ee, ilk şekilde bir kenar uzunluğu on iki ise altı buraya, altı buraya, on iki buraya gelmiş olacaktı. Şuraya A A gelmiş oluyor. Burası da tabii ki on iki birim. Şurası da aynı şekilde A A geldi. Yani bizden K L dediği yer A olarak istenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi, e, aradaki fark sekiz. Normalde on iki çarpı dörtten kırk sekiz ise demek ki şuralar, bakın şuralar, e, ne olacak? E, kırk sekiz elli altı olmuş olacak. Yani çevresi şuraya bakarsanız dört A artı on iki burada, on iki burada, yirmi dört eşittir elli altı olacak. Normalde kırk sekiz olan şeklin çevresi sekiz santim daha fazla olduğuna göre elli altı olacak. Diğer tarafa atarsanız dört A değerimiz arkadaşlar yirmi dört derseniz buraya iki, e, otuz iki gelecek. A değerimiz buradan sekiz olarak bulunmuş olacak. Evet, burada cevabımız sekiz olacaktır sevgili arkadaşlar. D şıkkı cevabımız olacak. Geçtik ikinci soruya. Murat bir kenarı sekiz santim olan A B C D kartonun A C köşegeni boyunca kesiyor ve bu oluşan iki parçayı beşe üç oranında olacak biçimde şekil ikideki gibi birleştiriyor. Murat'ın oluşturduğu yeni şeklin çevresi kaç santimdir diye sormuş. Şimdi kare olduğuna göre kenarlar bir kere sekiz sekiz, şu uzunlukta sekiz kök iki olacak arkadaşlar. Şimdi burada A üssü C arasındaki mesafe üç x, A C üssü arasındaki A C üssü arasındaki mesafe beş x. Şimdi buradan ne kadar kaydıysa buradan da o kadar kaydı. Toplam beş x olduğuna göre üç x'i de buradaysa x buraya, x de buraya gelmek zorunda. Ee, buralar sekiz sekiz. Çevresine bakarsanız bir kere sekiz kere dörtten otuz iki getirdi. Artı X buradan, X de buradan geldi. iki x gelecek. O zaman bizim x'i bulmamız yeterli olur arkadaşlar. otuz iki artı iki x. Şimdi burada sekiz, sekiz, sekiz kök iki. sekiz kök iki dediğimiz yer dört x'e eşit oldu. X dediğimiz yer o zaman iki kök iki. Bu durumda otuz iki artı iki x dediğimiz yer otuz iki artı dört kök ikiye eşit olacak bu şeklin çevresi arkadaşlar. Geçtik sonraki soruya. Şekil birdeki kenar uzunlukları iki santim olan birbiri ile çakışık özdeş iki kare A köşesi etrafında zıt yönlerde B üssü A, F üssü arasındaki açı yüz yirmi derece olacak şekilde döndürülerek şekil iki elde ediliyor. Buna göre C üssü E üssü arasındaki mesafe nedir diye sormuş. Birinci şekilde bir kenarı iki birim olan bir parça var arkadaşlar. Şurası iki birim, burası iki birim, burası aynı şekilde iki, iki, iki getirdi. Ee, şurası doksan derece, burası doksan derece, şu aradaki açı altmış derece. O zaman ben burayı birleştirirsem buranın da iki olduğunu söylerim. Neden? Burası altmış derece. Bunlar da birbirine eşit olduğu için bu aradaki açı da altmış derece. Burada bir eşkenar üçgenin oluşacağını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sonra nasıl bir işlem yaparız? Ee, altmış, kırk beş, yani şuradan köşegeni çizdiğimi düşünsem kırk beş derece, kırk beş, doksan, yüz elli, yüz elli, on beş, on beş gelecek. Yani bu köşegenlerden gitmem biraz zor olacak. O zaman nasıl bir işlem yapayım? Ee, şu şekilde düşünelim. doksan derece burası. Buradan sonra nasıl bir işlem yapalım acaba? Ee, şurası tamam. Şöyle düşündüğümde, burayı düşündüğüm zaman arkadaşlar şuradaki açımız kırk beş derecelik bir açı. Ee, o zaman buradaki açı, bakın şöyle düşünüyorum. Ee, burada da kırk beş derece geldi. kırk beş, kırk beş, doksan, altmış da buraya geliyor. Ne yaptı? yüz elli derece. yüz elli ise on beş buraya geldi. on beş de buraya geldi. O zaman buradaki açıya otuz derecelik bir açı kalıyor. Burası da otuz derece. Şimdi burada bir ikizkenar yamuk oluşturmuş olacağız. Buna göre düşünürsem şöyle bir şey geliyor bakın. doksan, şurası altmış derece. doksanın karşısı iki, otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç oldu. Aynı işlemi bu taraftan yaptığım zaman doksanın karşısı iki, otuzun karşısı bir. Şuradaki açı altmış derece olduğu için burası kök üç oldu. Şuradaki uzunluk da iki olduğuna göre demek ki iki artı iki kök üç bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Burada cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Geçtik sonraki soruya. A B C D karesi biçimindeki bir karton turuncu çizgiler boyunca üç eşit alanlı üçgene ayrılmıştır diyor. Şimdi bunların hepsi üç eşit alanlı üçgene ayrıldıysa, ee, nasıl bir şey söyleyelim?
Şöyle bir parçalama yaptığımızda şurası tüm alanın yarısı. Yani bunların ikisinin toplamı bunların ikisinin toplamına eşit. O zaman bunlar birbirine eşit. Bakın bununla bunun toplamı buraya eşit olacağından dolayı burası A bununla karşılayacak, şu da şunu karşılamış olacak. O zaman ben şunu söyleyebileceğim. Şuranın alanına S demiş olsak buranın alanı S olacak. Buranın alanı iki S. Buranın alanı mecburen iki S olacak. E bu durumda e, yirmi altı bölü üç nereyi demiş? E F uzunluğuna yirmi altı bölü üç demiş. Burası yirmi altı bölü üç ise bunun iki katı elli iki bölü üç olarak gelmiş olacak burası arkadaşlar. elli iki bölü üç oldu. Şimdi topladığımızda ne yapıyor? Ee, şuranın tamamını toplarsak elli iki, yirmi altı kaç yapıyor? sekiz, yetmiş sekiz bölü üç. yetmiş sekiz bölü üçten yirmi altı mı getiriyor toplam? yetmiş sekiz bölü üç yirmi altı. Yani şuradaki arkadaşlar şuranın tamamı demek ki yirmi altıymış. E bu durumda e, şunu görmemiz lazım. S'e iki S olduğuna göre burası x ise burası iki x, burası üç x. Bu durumda üç x'in karesi dokuz x kare, iki x'in karesi dört x kare eşittir yirmi altının karesine. Buradan on üç x kare eşittir yirmi altı çarpı yirmi altı. İşimizi kolaylaştırmak adına bunu yazdım. iki çarpı yirmi altı elli iki yaptı. X kare eşittir elli iki. Bize ne lazım arkadaşlar? üç x'in karesi. Çünkü karenin alanını soruyor. Bize dokuz x kare lazım. dokuz x kare. X kare dediğimiz yer elli iki ise elli iki çarpı dokuz lazım. elli iki çarpı dokuz. dokuz kere iki on sekiz. dokuz kere beş kırk beş. kırk altı oldu. O zaman alanımız neymiş? dört yüz altmış sekizmiş arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Geçtik bir sonraki soruya. Halı ustası Cemil Bey şekil birde verilen A B C D şeklindeki kare halının içine köşeleri bu karenin kenarlarına eşit uzaklıkta olan H K L M motifini döşemek istiyor. Cemil Bey halının bir kısmını dokuyor ve şekil ikideki görüntüyü elde ediyor. Görüntü ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Motifin alanının yedi bölü sekizi hazırlanmış. Şurada motifin alanı yedi bölü sekizi hazırlanmış. M noktasının E F tabanına uzaklığı iki birimdir diye sor, söylemiş. Yani şu aradaki mesafeyi iki birim olarak yazmış arkadaşlar. Ee, oluşacak halının alanı yüz doksan altı. yüz doksan altı yani bu halının alanı yüz doksan altı olduğuna göre bir kenarının on dört olduğunu söyleriz. Bu şu anlama gelir. Buradan buraya kadarki mesafe yedi birim. Buradan buraya kadarki mesafe yedi birim demektir. Şimdi buraya geldiğimizde burada önemli bir noktayı görmemiz gerekiyor. yedi bölü sekiz hazırlandığına göre ben bunu devam ettirsem demek ki burası A iken burası yedi A'lık bir kısım. yedi bölü sekiz hazırlanması bu şekilde olacak. Bu bir kare olduğuna göre devam ettirirsem şöyle çizersem dört A buraya üç A buraya kalacak ki dört A dört A eşit olsun.
Bu şekilde A'ya üç A gibi bir alan parçalaması, bakın A'ya üç A gibi bir alan parçalaması şunların eşit olmasıyla mümkündür. Bu durumda şu ikisi birbirine eşit. Halıyı devam ettirdiğimizde, halıyı devam ettirdim. Yani başlangıçtaki şeklin aynısını yaptım. Devam ettirirsem şuranın da iki birim olduğunu söyleyebilirim. Burası da iki birim. Buradan itibaren aşağıya kadar olan mesafe de üç birimdir. Çünkü biz burayı yedi birim dediysek buranın yedi birim olabilmesi için iki burada, iki burada, üç de buraya kalacak. Şimdi nereyi sormuştu? L noktasının C D kenarına olan uzaklığı nedir diye soruyor. L noktasının C D kenarına olan uzaklığı arkadaşlar burası üç birimdir. Çünkü bir bakın buradan buraya kadarki mesafe üç birim olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. İkinci soru e, alfa iki alfa oranı verilmiş ve bu şekilde çizilmiş. Şekil birde verilen dik üçgenler şekil ikideki bir köşeleri ortak olacak şekilde birleştirerek kare oluşturmuş. Kareyi oluşturduğuna göre e, işimiz biraz daha kolaylaşmış oluyor. E, burası üç birim, D B uzunluğuna üç birim, C E uzunluğuna sekiz birim diyeceğiz. Şuranın tamamı da sekiz birim, karenin kenarına bakacağız. Şimdi e, burada alfa, burada iki alfa olması biraz işi bozuyor gibi olsa da şunu düşünelim. Bakın şöyle çizdim. Karenin de olması bize e, güç veriyor aslında. Alfa ise şuradaki açı da alfadır. Neden alfadır? Hemen söylüyorum. Alfa beta dediğinizi düşünün. Alfa beta doksan. Şuradaki açının tamamı beta. Buradaki açı alfa olacak. Buradaki açı beta olacak. Bu durumda bu üçgen ile buradaki üçgen birbirinin aynısı olur arkadaşlar. Birbirinin eşi olur. Neden? Beta'nın karşısı karenin bir kenarı, beta'nın karşısı karenin bir kenarı, doksanın karşısı doksanın karşısına eşit, alfanın karşısı üç, alfanın karşısı üç. E buranın tamamına biz iki alfa da demiştik zaten. O zaman şurası da alfa kadarlık bir açıya sahip. Şurası da beş birim olmak zorunda. E üçe beş birim oranı e, açıortayda ne olacak? üçe üçün katı, beşe de şurası beşin katı olacak. üç K beş K varsa arkadaşlar şurasının dört K olması gerekiyor. K dediğimiz değer ikidir. K dediğimiz değer iki ise karenin bir kenarını biz altı birim olarak buluruz. Demek ki şurası altı ise x'e iki birimlik bir parça kalacak. Cevabımız C şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. Şekil birde verilen ve alanı on sekiz birim kare olan kare şeklindeki karton köşegenler üzerinden kesilerek daha küçük dört parçaya ayrılıyor. Bu parçalarla şekil iki oluşturuluyor. G bir ve G iki noktaları üzerinde bulundukları dik üçgenlerin ağırlık merkezleri olduğuna göre G bir G iki arasındaki mesafe nedir diye sormuş. Alanı on sekiz ise bir kenarının üç kök iki olduğunu, buraların üç, üç, üç olacağını hemen söyleyebiliriz. Burası üç kök iki. Şimdi bu köşegenle bu köşegen birleşmiş. O zaman bunun kenarları üç, üç olacak. Bu şekilde şu aradaki mesafede üç birim olarak gelmiş oluyor. Şimdi burası da üç birim.
Şurası da üç birim arkadaşlar. Burası aynı şekilde üç, burası da üç birim. Ağırlık merkezinden olduğuna göre şöyle çizersem burayı bir buçuk olarak bölecek. Burayı da bir buçuk olarak bölecek. A'ya iki A orantısının olacağını bilmemiz gerekiyor. iki bölü üç oranı o zaman arkadaşlar burası bir olmalı. Bakın burası bir olmalı ki iki bölü üç A, yani iki A'nın üç A oranı X'in bir buçuğa oranı. bir buçuk ne demek? üç bölü iki. Bunu devam ettirirsek iki x bölü üç. Yani buradaki uzunluğun x'in bir olması gerekiyor. X bir olursa bu denklem sağlanabiliyor. O zaman burası bir. Aynı işlemi buradan yaptığımızı düşünürseniz yine burası bir olacak. bir, bir de burada var iki, üç de şu aradaki mesafe var. Toplam uzunluğun beş birim olduğunu hemen söyleyebildik. Geçtik buradaki son soruya. Son soruya baktığımızda Aylin A B C D karesi biçimindeki bir tahtanın üzerine F B E C eşit olacak şekilde bunlar eşitmiş. dokuz ve dört olduğuna göre x nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Burası A, burası B, burası A artı B kadar. Buraya A dediysem ben buraya B diyeceğim. Dikkat ederseniz şu dik üçgenle bu dik üçgen birbirinin aynısı. Nasıl aynısı? Burada B var, burada B var. Şurası A artı B, burası A artı B. O zaman şuradaki açı alfa ise buradaki açı da alfadır. Alfanın gördüğü B, alfanın gördüğü B. O zaman ben buradaki açıya beta dersem beta'ya A artı B geliyor. Buraya da beta gelecek. E zaten ben alfa ile beta'nın toplamını doksan derece yazdıysam şuranın da doksan derece olduğunu söylerim. Bu durumda dokuz kere dört otuz altı, yani şuraya h dersem h kare eşittir dokuz çarpı dört, h eşittir buradan altı olarak geldi. H değerimiz altı. Toplam uzunluk buradaki altı artı x uzunluğumuz dokuz artı dört uzunluğumuza eşit olmak zorunda. Bu hipotenüs, bu da aynı hipotenüs olmuş oluyor. on üç, x buradan yedi olarak gelecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, bu soruyla birlikte kare konusunu da bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki konumuz yamuk olacak. Yamuğu da birlikte çözerek inşallah halletmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.